Sevgili 10. sınıflarım merhabalar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ikinci dönem 1. yazılı sınav örneğiyle karşınızdayım. MEB'e uyumlu bir sınav hazırladım arkadaşlar. Onun sınavını göz önünde bulundurarak harika bir sınav hazırladım sizler için. Açık uçlu bir sınav olacak biliyorsunuz. Öğretmenleriniz bolca zaten bu durumdan bahsetmiştir. Şimdi bakıyoruz, tabii ki isim soyisim bizler için önemli. İsmimizi, soy ismimizi düzgün bir şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Sınıfımızı yazıyoruz. 10C olsun, numaramızı 217 olsun şeklinde yazalım ve şuraya da sizlere bir kalp bırakıyorum. Burada da alacağınız notu öğretmeniniz not alacaktır, yazacaktır. Şimdi böyle bir soruyla karşılaşma ihtimaliniz yüksek, hatta karşılaşacaksınız. Zafer inananlarındır ifadesini tercih ettim cümlesini ama öğretmeniniz başka bir şey, bir atasözünü sorabilir, başka özlü bir sözü sorabilir size. Konulu en az 5 cümleden oluşan bir deneme türünde bir metin ya da en az 4 dizeden oluşan bir şiir yazınız dedi. Bununla bitmedi tabii. Cümle veya dize sayısı, bütünlük, türün özelliklerine, konuya, yazım ve noktalama kurallarına uygun ölçütlerine göre değerlendirecektir yazınız diyor arkadaşlar. Haydi o zaman biz de yazalım. Ben bir şiir yazmayı tercih ettim canlar. Hemen okuyoruz şiirimizi. Azim, başarı ve hırsla zaferden zafere koşardı. Mücadele ve çabayla istediği her şeyi kazanırdı. Aslında kazanırdı yerine alırdı da olabilirmiş değil mi arkadaşlar? Sanki koşardı, alırdı dersek daha mı doğru oldu? Alırdı. Evet. Böyle de yaptığımızda şiirimiz A, B, A, B çapraz uyaklı olmuş oldu. Evet, bence güzel oldu. Çapraz uyak. Evet, cevabım bu şekilde. Bu parçadaki kişi, zaman ve mekanı belirten ifadeleri yazınız. Efe nihayet iş bulmuştu. Kişimiz kim arkadaşlar? Efe. Buraya hemen Efe'yi yazıyoruz. Devam edelim. Bir haftadır fabrikaya gidiyordu. Mekan fabrika olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Hemen buraya da mekanı yazıyoruz. Anası memnundu. Ek işlerden bir de kim? Anası, yani annesi. Namazını kılmış, duasını yapmıştı. İçindeki Cenab-ı Hak'la beraber oğlunun odasına girince oda da bizim için bir nedir arkadaşlar? Bir mekan gördüğünüz gibi. Uzun boyu, geniş vücudu ve çok genç çehresi ile rüyasında makineler, elektrik pilleri, ampuller gören, makine yağları sürünen ve bir dizel motoru, homurtusu işiten oğlunu evvela uyandırmaya kıyamadı. Efe işten çıkmış gibi terli ve pembe idi. Peki zamanımız ne? Bir haftadır ifadesi bizim için zaman bir haftadır ifadesi arkadaşlar. Bir haftadır ifadesi bizim için zaman olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Cevaplarım bu şekilde olur. Yukarıdaki parçada geçen sıfat tamlamalarını bulunuz. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması olduğunu unutmuyoruz. Gece loş bir ışık altında. Işık isim arkadaşlar. Loş bir ışık. Loş bir ışık ifadesi bir sıfat tamlaması mıdır? Evet, sıfat tamlamasıdır. Deniz kenarında ben ve kalemim beraberiz yine. Yalnız değilim. Satırlarla dertleşiyorum. Kalemimse yoldaşım. Arada bir karşı ışıkların denizdeki yansımalarına bakıyorum. Bakın.
Karşı ışıkların denizdeki yansımaları ifadesi bir sıfat tamlamasıdır, unutmuyorsunuz. Karşı ışıkların denizdeki yansımaları. Tamam. Rengarenk ahenkle dans ediyor, karanlığı dağıtıyorlar, dalgalar kıyıya vuruyor derken Ahmet Haşim geliyor aklıma. Sonra dökülüveriyor elimdeki kağıda. Elimdeki kağıt. Bakın. Elimdeki kağıt. Hangi kağıt? Elimdeki kağıt. Burada da yine bir ne vardır? Bir sıfat tamlaması olduğunu görüyorsunuz. O müthiş dizesi. O müthiş dize arkadaşlar sıfat tamlamasıdır. Akşam, yine akşam, yine akşam. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane sıfat tamlaması olduğunu söyleyebiliriz. Evet, devam edelim bakalım. Yukarıdaki parça hangi döneme ait olabilir diyor. Sebepleriyle o dönemin roman anlayışı hakkında bilgi veriniz. Bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Vakit geçirmeden Leyla ile Necla'ya hayırlı birer kısmet bulup başından atmaktır. Necla bir süre Suriyeli biriyle evlenir ve Suriye'ye gider. Bu sırada Leyla çok fena hasta olmuştur. Doktor onu temiz havada bulundurmalarını istemiştir. Bu nedenle Ali Rıza Bey Leyla'yı serbest bırakmıştır. Bir süre sonra Ali Rıza Bey kızının bir avukatın metresi olduğunu öğrenir. Bu nedenle Ali Rıza Bey kızı Leyla'yı evden atar. Avukat Leyla'ya bir daire kiralamıştır ve ona bakmaktadır. Ona aylık belli bir miktar para verir diyor arkadaşlar. Tabii ki bu Reşat Nuri Güntekin'e ait Yaprak Dökümü isimli romandan alıntıdır. Yaprak Dökümü kime aittir? Reşat Nuri Güntekin. Peki hangi dönem? Milli Edebiyat dönemi. O zaman o dönemin roman anlayışı hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle toplumsal konular işlenir. Nedir bu toplumsal konular? Anadolu, Anadolu insanı, Anadolu insanının çektiği sıkıntılar. Sade dil vardır. Tamam. Gözleme yer verilir. Tamam. Realizm akımından etkilenilmiştir. Realizm akımından etkilenmişlerdir. Tamam. Ondan sonra bireyci değil toplumcu olduğunu söyledik. Toplumun sıkıntıları dile getirilir. Kurtuluş Savaşı konuları, Anadolu konuları dile getirilir diyoruz. Evet, şimdi doğal ve yapma destan arasındaki farkları yazınız diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi doğal destana baktığımızda sözlü anlatım söz konusu değil mi arkadaşlar? Sözlü anlatım. Ama yapma destana baktığımızda yazılı anlatım. Tamam. Doğal destan anonimdir. Yani yazarı belli değildir. Halkın ortak malıdır. Yapma destanın yazarı bellidir. Anonim değildir. Halkın ortak malı değildir. Doğal destanlarda abartılı bir söyleyiş var. Ama yapma destanda abartılı söyleyiş yok.
Evet. 3 aşamadan oluşur. 3 aşamadan oluştuğunu söyleyebiliriz. Aşama söz konusu değil yani. 3 aşaması yoktur diyelim ya da söz konusu değildir. Gerçek bir mekan kullanılır. Yapma destanda arkadaşlar. Doğal destanda mekan gerçek dışıdır. Evet, cevaplarım bu şekilde olacaktır diyoruz. Yine güzel bir soru. Yukarıdaki cümleyi türüne göre inceleyiniz. Cümle türleriyle alakalı soru karşınıza gelebilir arkadaşlar. Yapısına göre baktığımızda cümlelerin yapısına göre bakarken basit, birleşik, sıralı, bağlı olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Şiirini bilmediğim bir Fransız akşamında sayıyorum kalbimin kaldırım taşlarını. Bilmediğim ifadesindeki dık dik sıfat fiil midir arkadaşlar? Evet. Yani burada biz bir fiilimsiyi gördük mü? Gördük. Fiilimsiyi gördüğümüze göre bu cümle bizim için nasıl bir cümledir yapısına göre arkadaşlar? Yapısına göre birleşik cümle olduğunu söyleyebiliriz. Birleşik cümle. Yüklemine göre, yüklemin yerine göre daha doğrusu nasıl bir cümledir? Yüklemin yerine bakacağız. Yüklemin yeri neresi? Sayıyorum ifadesi yüklem midir? Evet. O zaman yüklemin yerine göre yüklem sonda olmadığı için devriktir. Anlamına göre baktığımızda sayıyorum demiş değil mi? Saymıyorum dememiş. Sayıyorum dediği için anlamına göre olumlu. Yüklemin türüne göre saymak isim mi fiil mi? Fiil. O zaman fiil cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Cevaplarım arkadaşlar bu şekilde olacaktır diyoruz. Aşağıdaki eserlerin yani romanların karşısına yazarlarını yazınız. İntibah arkadaşlar Namık Kemal'in. Peki intibaha baktığımızda ne diyebiliriz arkadaşlar? İlk edebi roman olduğunu söyleyelim. Eylül'e baktığımızda Mehmet Rauf'un. Şimdi ilk edebi romanı söyledik ama ilk tarihi roman ne? Hadi onu da yazalım. Cezmi yine Namık Kemal'in ilk tarihi romanıdır arkadaşlar. Böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Taşşuk-u Talat ve Fitnat'a baktığımızda kimin? Şemsettin Sami'nin. Peki özelliği ne arkadaşlar? İlk yerli roman olduğunu söyleyelim. Bu da bizim için önemli. Karabibik, Nabizade Nazım. Nabizade Nazım arkadaşlar. Nedir? İlk köy romanı.
İlk kör romanı. Araba Sevdası'na baktığımızda şöyle yazamadım. Recaizade Mahmut Ekrem'in realist özellikler taşıyan bir romanı olduğunu söyleyebiliriz. Araba Sevdası'nda arkadaşlar Bihruz Bey var. Başka bir yerde karşınıza gelebilir. Unutmuyorsunuz Bihruz Bey'i. Aşk-ı Memnu'ya baktığımızda Halit Ziya Uşaklıgil. Halit Ziya Uşaklıgil deyince arkadaşlar aklınıza kaliteli roman, teknik, Batı tekniğine uygun roman gelmeli. Servet-i Fünun döneminin Batı tekniğiyle boy ölçüşecek kalitede bir teknikte roman yazdığını söyleyebiliriz. Özellikle Aşk-ı Memnu ve Mavi ve Siyah'ta bunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Cevaplarım bu şekilde olacak. Hepinize başarılar diliyorum canı gönülden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.